Evet kızlar, Feliz abiyemizin su, ah su yeşil diyecektim, lila <laughs> renginde sıra. Şöyle bir hemen kumaşını ve rengini yakından göstermek istiyorum. Bu da aynı şekildedir arkadaşlar. Ürünümüz ipek saten kumaştır. Bu da en çok satanlar kategorisine girecek eminim. Çünkü bölgesel kiloları kapatan kiloş inen bir model. Bunu çok fazla özellikle kalça ve göbek kısmı, aynı zamanda hamile bayanlarım siz de alabilirsiniz, tercih ediliyor. E, demin söylediğim gibi bir seksen üzeri bayanlarım rahatlıkla tercih edebilirler. Göğüs kısmını elbise bir tık daha yukarı çekerek de yukarıda kullanabiliyorsunuz. Arka kısmımız da bu şekildedir. Ürünün small, medium, large bedenleri bulunmaktadır. Large beden kırk kırk iki giyen tüm bayanlarım için rahatlıkla uyum sağlayabilecektir. Fiyatımız da beş yüz otuz dokuz T L, ücretsiz kargodur. Satın almanız için linkinizi bıraktım buraya.